That's our drop zone! Get ready!
All right, soldier.
Selam millet.
Mark a drop point for your team.
Yeni bir video. Bakalım neler olacak. Diğer videomu beğenenler oldu. Bir videoda patlatalım dedik. Evet. Hemen favori binamız olan yeşile indik. Paraları toplamaya başladık. Bir balon istiyorum. Bir balon çıkarsa para balonu, işler çok güzel olur. Birinci sıradayım. Top Team yazdı gördüğünüz gibi. Hemen de marklandık tabii ki. Tek başıma üçlü takımlara karşı oynuyorum yine. Random maç. Şurada bir A T V var.
Hostile dropping into the area. Watch the skies. Enemy U A V overhead.
A T V'nin de özelliği çok hızlı gittiğiniz zaman önlerini havaya kaldırıyor. Kontrolünü zorlaştırıyor aracın. Ve diğer binamıza geldik. İnşallah gezilmemiştir. Üçüncülüğe düştük.
Hemen tuzaklıyoruz burayı.
Extraction is standing by. Mark an L Z for pickup.
Oo, bu iyi oldu. Bir saniye smoke. İşte para balonu. Hemen binanın arkasından. Üçüncü sıradayım. Oo, bir para balonu daha. Bu da iyi oldu. Böylece paraları göndermiş olduk. Efsane oldu. Oo, çok güzel. Bir tane daha şans. Bu akşam benden yana. Şimdilik iyi gidiyoruz. İyi. Bu da iyi oldu. Düşmanları göreceğiz. Zaten marklıydık. Fakat parayı bıraktık. O bakımdan bir silah sesi geldi.
Request recon flyover.
U A V entering the A O.
Çağıralım bakalım. Hmm, yakın yanımızda paralı bir oyuncu var. Bölgede bir yerde. Acaba nerede? Tekrar balonluyoruz.
Hostile dropping into the area. Watch the skies.
Devam. Şu market bölümünü arayalım. Oradan da stadyuma gidip
Be advised, U A V is bingo fuel.
evet.
R T B for resupply.
Evet, tam ölmedi. Evet, şimdi öldürdük. Mermi geliyor. Of, çok kötü. Ezdi resmen bizi ama. Hadi be. İyi nişan almıştım ama. Benden daha iyi. Ya da silahı daha iyi. Bir yerde iyi oldu. Drop gördüm sanki. Uzaktaymış. Ama gitmeye değer. Üstümüzde çok bir para yoktu. sekizinci sıradayım. dokuzunculuğa düştüm. Derece yapmam için en az dokuz yüz sekiz yüz bin arası bir cash toplamam lazım. onunculuğa düştük. Tabii millet de iyi bir para topluyor. Eğer bu bölgede kimse yoksa bir bodozlama gidelim şansımıza güvenerek. Kimse var mı yok mu bilmiyorum. Çünkü burası haritanın zor, zor değil de uzak bir bölgesi. Kimse olmama ihtimali kuvvetli ama yine de inşallah kimse yoktur. Bir anda dokuzunculuktan kaçıncılığa çıkacağız bakalım.
Ha, parayı alamıyoruz iyi mi? Oh.
Request recon flyover!
U A V entering the A O.
Bounty target is up. Take him down.
Paranın bir kısmını bıraktık. Oyunun bug'ı yüzünden. Bir de Eliminate Quest'i aldık. Silence Mod. Şimdi bir daha deneyeceğim. Yok. Olacak gibi değil. Şu binaları gezmek
Be advised, U A V is bingo fuel. R T B for resupply.
daha mantıklı. Eğer verdiği quest'teki adamı başkası öldü, tam diyordum.
Bounty target is down. Well done.
Başkası öldürdü, bize de saymış oldu. Müthiş oldu. Para bize geldi. Her zaman adam öldürme questlerini gördüğünüz mü boş bırakmayın arkadaşlar. Çünkü siz peşine düşmeseniz bile bu oyunda ölüm oranı çok yüksek bir oyun. Quest'i kendiliğinden yapma ihtimaliniz yüksek yani. Şimdi burada bir quest var. Aslında bu bölgelere gelmeyecektim ama drop yüzünden geldik.
Supply cache marked. Secure the package.
Şimdi Cash Mark quest'i aldık. Paralar. beşinci sıradayım, beş yüz bin ama bu para kesinlikle beşinci sırada bitirmeye yetmez. Biraz daha yardıracağız. Çatışma sesleri geliyor. Ghost moda girdiğiniz zaman ayak sesi olmuyor.
Secure all cache in the area. Enemy attack chopper is in the A O. Bring it down and recover the cache.
Bir milyonu tamamladılar. Dördüncü sıradayız. Erken tamamlandı. Bir ihtimal bize de yaradı bu iş.
Objectives updated. Move to the next location.
Evet. altı yüz bin oldu. Kamyona binelim. Çabuk gitmek için.
I'll drive.
Yeni patch'te kamyonun hızını düşürdüler.
Biraz daha ağır manevra yapıyor gibi sanki ama kamyonla daha artık kolay kolay bir yere gidilmez herhalde.
Objectives updated. Move to the next location.
Müthiş. Zaman az. Bitirmek üzereyiz. Çoğu yerde para vardır ama bakamıyorum. Beşinci sıradayım. Bu dördüncü sıra. Şu binadan da para çıkarsa, yani büyük para.
Contract complete. All supply boxes located.
Tamamlamış oldum quest'i. sekiz yüz bin var. Üçüncü sıradayım. Pek fazla çatışma görmek istemedim. Hem de zaten görsek bu, <clears throat> bu dereceye çıkamazsınız yani. Çatıştığınız zaman strateji yapıyorsunuz. Strateji yapınca da zaman kaybı, düşürme payı aklınıza. Evet, son yirmi saniye üç yüz elli bin tek kişi oldukça iyi. Değişmezse son anda. Evet, üçüncü bitirdim. Gold müthiş oldu. Bakalım ne kadar X P aldık. Bir kişi falan vurdum galiba. kırk altı bin gayet güzel. Bir kişi vurmuşum, evet. Teşekkür ederim videoyu izlediğiniz için. İyi günler hepinize.